İki tane sorum olacak. Asgari ücrete pozitif şokların tüketici enflasyonunu yukarı yönlü etkilediğini biliyoruz. Merkez Bankası'nın da bu konuyla ilgili bazı çalışmaları var. Önümüzdeki sene görece yüksek bir asgari ücret artışı olursa sizin 2022 projeksiyonunuza dahil midir? Bir onu soracağım. Eğer değilse de bu ücret artışı kanalıyla yukarı yönlü risk görür müsünüz? Bir de parasal aktarım mekanizmasının işlerliğini nasıl görüyorsunuz? Yalnızca kamu bankaları değil, tüm sisteme sirayet ediyor mu faiz indirimi? Son dönemde 3 puanlık bir indirim oldu. Ticari krediler yaklaşık 1,5 puan kadar geriledi. Tabii Ekim ayı ortasına kadar benim gördüğüm veri sizden biraz daha geride. Teşekkür ederim.
Evet, biraz önce söylediğim gibi yani biz enflasyon noktasında para politikası duruşumuzu enflasyon üzerindeki tüm riskleri göz önünde tutarak sürdürüyoruz. Dolayısıyla gelişmelere göre enflasyonla ilgili o konularda Merkez Bankası olarak tabii ki dikkate alıyoruz. O anlamda da tedbirlerimizi ve hareket alanımızı belirleyeceğiz. Faizlerin parasal aktarım mekanizmasının bence bütün sektöre şu an faiz indiriminin sirayet ettiğini düşünüyorum. Özel bankalar da bu konuda aynı reaksiyonu gösteriyorlar. Merkez Bankası olarak biz bu konuyu çok destekliyoruz. Hem faiz indirimiyle hem biraz önce de söylediğim gibi reskont kredilerinin hem vadelerini uzatarak hem faiz oranlarını düşürerek ve bunu tüm bankacılık sektörüne açarak onlara önemli bir kaynak bu konuda sağlıyoruz. Bunun dediğim gibi iki şeyi birbirine karıştırmak lazım. Kesinlikle bir parasal genişleme yorumu yapılmamasının üzerinde özellikle duruyorum. Bu tamamen selektif krediye yönelik ve ihracatın ithal ikamesi ürünlerin üretimine yönelik Merkez Bankası'nın desteklediği bir politikadır. Bu anlamda da parasal aktarım merkezi mekanizmasını bu yönde de kullanmaya gayret gösteriyoruz. Bankacılık sektörü de buna olumlu tepki vermiştir. Dolayısıyla ben faizlerin süreç içerisinde daha da aşağıya geleceğini düşünüyorum. Evet. Bunun üretimi ve maliyetleri de düşüreceği noktasında ki beklentimizi koruyoruz. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Cari açıktaki dengelenmenin kurda dengelenmeyle geleceğini söylediniz.
Evet.
Bunun için bir zaman projeksiyonumuz var mı? Zor zamanlardan geçiyoruz. Enerji fiyatları, emtia fiyatları, gıda fiyatları, kur hepsi birden yükseliyor. İnsanların alım gücü etkileniyor, refah seviyesi düşüyor. Bu vatandaştan bir fedakarlık demek. Dolayısıyla ne zaman bir bu kurda dengelenme, cari dengelenme için bir projeksiyonunuz nedir? Ve vatandaşa mesajınız ne olacak bu konuda? Çünkü bir fedakarlık isteniyor onlardan da. Teşekkürler.
Cari denge noktasında önemli bir mesafe zaten alıyoruz. Bu ay da yine son açıklanan ihracat rakamları da bunu destekliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin önünde çok büyük bir fırsat var arkadaşlar. Bugün Avrupa navlun fiyatları, tedarik zincirindeki sıkıntılar ve buna bağlı olarak üretimde yaşanan sıkıntılardan dolayı Türkiye'nin önünde çok büyük bir şans var. Bunu değerlendirmemiz lazım. Bakın, pandemi sonrası ülkelerde insanlar çalışmıyor. Yani Amerika'da 4,5 milyon insan istifa etmiş. Çalışmak istemiyor. Pandemideki yaşadığı psikolojik şeylerden dolayı. Diğer Avrupa ülkelerinde işte yani bir sürü sıkıntılar yaşanıyor. Dünyanın birçok yerinde. Türkiye bu anlamda belki de en şanslı ve aşılamanın başarısıyla beraber pandemi şartlarını en iyi geçiren ülkelerden bir tanesi. Bulunduğumuz bölge itibariyle de özellikle ihracatımızın %50'sini 55'ini yaptığımız Avrupa ülkeleri bugün tedarik zinciri sıkıntısı, navlun ücretlerinden dolayı Türkiye'yi önemli bir üretim merkezi haline gelme şansı var. Bunu desteklememiz lazım. Bu zaten şu an devam eden bir süreç. 20 milyarı geçmiş bir 20 milyar doları üzerine çıkmış bir ihracat potansiyelinden bahsediyoruz. Bu yansıyacaktır. Yani en kısa sürede biz hepimizin bunu desteklemesi gerekiyor. Projeksiyon çalışmamız var. Biraz önce söylediğim gibi cari dengenin sağlanması noktasında bakın Türkiye'de dediğim gibi kabul görmüş %5 cari açıkla %5 büyüme, %5 enflasyon hedeflenerek sağlanan dezenflasyon süreci hiçbir zaman kalıcı olmamış. Fiyat istikrarını hiçbir zaman kalıcı sağlayamamışız. Şimdi demek ki bunun doğrusu cari dengeyi sağlamak. Cari fazla verdiğimiz, cari dengeyi sağladığımız noktada Türkiye yakalayacağı dezenflasyon süreci daha kalıcı ve kalıcı bir fiyat istikrarını bize getirecektir. Dolayısıyla bu kurlar üzerindeki baskıyı da birden değil, süreç içerisinde bugün başlattığımız bu süreç kurları da diğer ekonomik faaliyetleri de finansal istikrar anlamında, fiyat istikrarı anlamında destekleyen bir süreçtir. Bunun ben özellikle herkesten Yani bugünden sonra da belki bu söylediklerim tartışacak ama ben bütün sizlerden, özellikle ana akım iktisatçı hocalarımızdan falan Türkiye'nin bu sürecinin tartışılmasını ve bu yolun hepimize bu yolun açılıp Türkiye'nin kalıcı bir fiyat istikrarını sağlama noktasında herkesin desteklemesini bekliyoruz. Türkiye'nin kurtuluşu bu anlamda kalıcı fiyat istikrarının sağlanması noktasında kurlar da aşağıya gelecektir. Türkiye daha ucuz bir finansal kaynak sağlamış olacaktır. Teşekkür ederim.